Evet sevgili sekiz sınıf öğrencileri, bugünkü videomuz yine MUBA Mutlak Başarı Üçgenler iki testte de yirmi yedinci testimiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Bakın Selin Luna Park'a gittiğinde aşağıdaki kuralları verilen çember oyununu oynayacaktır. Oyun kuralları şu şekildeymiş. Oyuncu uzaktan gösterilen ve yukarıda numaralandırılmış dikdörtgen prizma şeklindeki dört tane bloktan birini seçecek. Oyuncu kendine verilen çemberi seçtiği bloğa doğru atacak. Çember bloğa geçip tabana kadar inerse ödül kazanacak. Selin'e verilen çemberin yarıçap uzunluğu yedi santim olduğuna göre Selim numaralandırılmış direklerden hangisini seçerse ödül kazanabilir. Yani bunun e, çemberin yarıçapı yedi ise o zaman çapı sevgili öğrenciler on dört santimetre olacak. O zaman bizim burada bu dikdörtgenler prizmalarının köşegen uzunluklarına bakmamız gerekiyor. Bakın on ikinin karesi yüz kırk dört, on birin karesi yüz yirmi bir, toplarsak kök iki yüz altmış beş olur. Kök iki yüz altmış beş bakın on dört yüz doksan altı olduğuna göre büyük. O yüzden buradan geçemez. Geldik buna. on birin karesi yüz yirmi bir, sekizin karesi altmış dört, toplarsak kök yüz seksen beş. Bakın bu on dördün karesi yüz doksan altı. E bu yüz seksen beş olduğuna göre iki numaralı geçebilir. Diğerlerine de bakalım. Bakın bu üçün üç katı, dördün üç katı, beşin üç katından on beş olur. on dörtten büyük olduğu için geçemez. Bu da on üçün karesi yüz altmış dokuz, altının karesi otuz altı, topladığımızda iki yüz beş olduğu için geçemez. O zaman aradığımız cevap iki numara olmuş olacak. Evet, geldik sevgili öğrenciler ikinci soruya. Bakın yukarıdaki şekilde B C D noktaları doğrusal. A B altı, C D dört, A B A C eşit olduğuna göre A D uzunluğunu alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır şeklinde söylüyor. Bakın bura altı ise burası da altı. Bize şurayı soruyor. Hemen buradan hani bura altı ise bura yedidir şeklinde bakın tuzağa düşmeyin. Şimdi şurası geniş açı olduğu için doksan dereceden büyük olduğu için bunun karesi Pisagor bağıntısı gibi düşünüyorsunuz. Her zaman büyüktür altının karesi artı dördün karesinden. Bakın buradan x kare büyüktür elli iki çıkıyor. O zaman x kare elli ikiden büyükse x'in alacağı en küçük değer bakın sekiz ile C seçeneği olmuş oluyor. Bu tür sorularda artık Pisagor'u da öğrendiğimiz için mutlaka geniş açı ya da dar açıysa bu işlemi de yapmamız gerekiyor.
Evet, geldik üçüncü soruya. Askeri tatbikat yapan bir uçak şekildeki gibi ağacın tam üstünde C noktasından B noktasındaki hedefe doğru bomba fırlatıyor. Bomba uçaktan fırladıktan sonra yeryüzü ile arasında en kısa uzaklık her saniye elli metre azalmaktadır. Bakın bu önemli. Her saniye elli metre azalmaktadır. A B uzunluğu üç kilometre, B C uzunluğu üç virgül dört kilometre olduğuna göre bomba uçaktan fırlatıldıktan kaç saniye sonra hedefine vurur diye soruyor. Şimdi buradan hemen bir dik indirdiğimizde bakın Pisagor bağıntısıyla şu uzunluğu bulabiliriz. Bakın bu şu an virgüllü olduğu için on ile çarpalım, virgülden kurtaralım. Sonra tekrar e, eski haline döndürürüz. otuz dört ile otuzun Pisagor bağıntısıyla karelerini alıp yapmak bakın çok uzun. Demek ki burada özel bir üçgen olabilir. Özel Pisagor üçgenleri vardı biliyorsunuz. üç, dört, beş, beş, on iki, on üç, sekiz, on beş, on yedi ve yedi, yirmi dört, yirmi beş bunlardan biri olabilir. Bakın şimdi otuz ile otuz dördün E B O B'unu buluyorsunuz. otuz ile otuz dördün E B O B'u baktığımızda ikidir. Yani bu on beşin iki katı. Bakın on beşi yuvarlak içine alıyorum. Bu on yedinin iki katı. E böyle nasıl bir üçgenimiz vardı sevgili öğrenciler? sekiz, on beş, on yedi üçgeni vardı. O zaman burası da kesinlikle sekizin iki katı yani on altı olacak. E bu kilometreye çevirirsek tekrar virgül atacağız. bir virgül altı kilometreye denk gelmiş olacak. Şimdi her saniye yirmi metre azalıyorsa o zaman şöyle diyorum. yirmi metrede bir saniye azalıyorsa bu bir virgül altı kilometreyi ben metreye çevirmek için üç basamak aşağı inmem lazım. bir basamak inersem on altı, iki basamak inersem yüz altmış, üç basamak inersem de bin altı yüz metre olacak. O zaman bin altı yüz metre kaç saniyedir diye bakın bir orantı kuruyoruz. Sıfırlar atıyorum. İçler dışlar ya da kattan yapabilirsiniz bakın. Ee, yüz altmış ikinin seksen katı. O zaman birin seksen katını aldığımızda bu bomba aşağıyı seksen saniyede hedefe ulaşmış olacak. Yani aradığımız cevap Adana olacak. Evet sevgili öğrenciler, geldik dördüncü soruya. Aşağıda kare prizma biçiminde apartmanın etrafı salgın hastalık nedeniyle güvenlik görevlisi bulunan giriş kapısı hariç diğer duvarlar emniyet şeritleri çekilerek karantinaya alınmıştır diyor. Yukarıdaki şekilde A B C noktalarından sabitlenen emniyet şeritlerinin uzunlukları verilmiş. Apartmanın taban kenarları tam sayıdır. Buna göre apartmanın alanı kaç metre karedir diye soruyor. Şimdi şu bakın apartmanımız. O zaman şuralara ben A, A, A dersem, şimdi şunların alabileceği değer aralıklarını bulabiliriz. Bakın birinci üçgen için A sekizden sekizi çıkarıyorum sıfır, sekiz ile sekizi topluyorum on altı arasında olmak zorunda. Burada bakın on ikiden onu çıkarıyorum iki, on iki ile ikiyi topluyorum yirmi iki arasında üçgen çizme şartımızda bakın bu üçgen eşitsizliği. Burada ise yirmiden altıyı çıkarıyorum on dört, yirmi ile altıyı topluyorum yirmi altı arasında olmak zorunda. Eğer bu şekilde birden fazla eşitsizlik varsa bunların ortak çözümünü bulurken biz sol taraftaki sayılardan en büyük olanı alıyorduk. Bakın on dört, sol, sağ taraftakinde de en küçüğü alıyorduk. Yani on altı. E, on dört ile on altı arasında A'nın alacağı tek bir değer var. on beş. Bakın sorunun köküne geliyorum. Alanı kaç metrekaredir diyor. O zaman on beş ile on beşi çarptığımızda alanımız iki yüz yirmi beş metrekare ile C seçeneği olmuş olacak. Evet sevgili öğrenciler, geldik beşinci soruya. Alanı sekiz bin yüz metrekare olan kare şeklindeki bir arsaya tabanı dik, üç, dik üçgen şeklinde dört tane eş büyüklükte apartman yapılmıştır. Bu apartmanların tabanını oluşturan üçgenin dik kenar uzunlukları otuz metre ve kırk metredir. Geri kalan kısım ise yeşil alan olarak kullanılacaktır. Yeşil alanın etrafına köşelerine de dikilmek şartı ile eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. Buna göre bu iş için en az kaç tane fidan gerekir diye soruyor. Bakın şimdi burada da alanı bir defa sekiz bin yüz ise doksan çarpı doksandır bakın bu. Yani doksanın karesidir. O zaman burada her bir kenarın doksan metre olduğunu söyleyebiliriz. Apartmanlar eşit büyüklükte olduğuna göre demek ki şu kırk, şu otuz, burada uzun olan kırk, kısa olan otuz, uzun olan kırk, kısa olan otuz. O zaman şuraya yirmi metre, yirmi metre, yirmi metre ve yirmi metre kalıyor. Bakın burada da Pisagor bağıntısı var. Şuralar dik olduğu için üç, dört, beş üçgeninin on katı bakın. üçün on katı, dördün on katı, beşin on katından da buralar elli, elli, elli ve elli olacak. Şimdi eşit aralıklarla ağaç dikiliyorsa o zaman burada sene başı konumuz yirmi ile ellinin E B O B'unu bulmamız gerekiyor. Bakın bulmaya gerek yok. on ortak ikisinde de beş ve iki, yani E B O B'ları on. Demek ki buraya iki ağaç, buraya da beş ağaç dikiliyor. Bakın yirmiden bir, iki, üç, dört tane var. O zaman dört ile ikiyi çarpıyorum. sekiz ağaç. elliden ise bir, iki, üç yine dört tane var. Çarpıyorum. yirmi ağaç. Topladığımda ikisini yirmi sekiz tane ağaçla aradığımız cevap B seçeneği olmuş olacak. Evet sevgili öğrenciler, geldik altıncı soruya. Şekildeki gemi sahile paralel bir şekilde saatte yirmi dört mil hızla ilerlemektedir. Gemi A konumundayken Kız Kalesi'ne olan uzaklığı sekiz mildir. O zaman şuraya hemen sekizi yazalım. Gemi on beş dakika boyunca ilerlediğinde B konumuna varmaktadır. Buna göre gemi B konumuna geldiğinde Kız Kalesi'ne olan uzaklığı şurası A konumuna göre kaç mil artar diyor. Bak, yani bize Kız Kalesi olan uzaklığını sormuyor da kaç mil artar şeklinde bir soru soruyor. Şimdi bir saatte yani altmış dakikada yirmi dört mil ilerleyebiliyorsa o zaman on beş dakikada kaç mil ilerlemiştir? Önce bunu bulacağız. Bakın altmış, on beşin dört katı bölü dört diyorum. yirmi dördü dörde böldüğümüzde x altı mil çıkmış oluyor. Yani şurası da altı mil. E sekiz altı olduğuna göre bakın burada bir dik üçgen var. Bu üçün iki katı, bu dördün iki katı. O zaman burası da beşin iki katından on olmak zorunda. Şimdi bize ona hemen atlamayalım sevgili öğrenciler. Ne kadar artar diye sorduğu için de ondan sekizi çıkarıyoruz. iki mil fazlalığı var. Aradığımız cevap Adana olmuş olacak. Evet, yedinci soru bakın bir yorum sorusu. Katlama soruları çok çıkıyor. Bakın bu da bir katlama sorusu. Şekil birde A B C üçgeni A B kenarı B C kenarı üzerine çakışacak şekilde şekil ikide gibi, gibi katlanıyor. Kenar kenarın üzerine katlanıyorsa bir tekrar etmiş de olalım. Kenar kenar üzerine katlanıyorsa açıortay meydana geliyor. Köşe köşenin üzerine eğer katlansaydı kenar ortay olacaktı. Köşe kenarın üzerine katlanmış olsaydı da yükseklik olacaktı. Şimdi burada kenar kenarın üzerine katlanıyorsa kesinlikle şu B'de bir açıortay, yani B'nin açıortayı olacak. Yani şu kesinlikle doğru. Hangisi kesinlikle yanlıştır diye soruyor. Yani iki numara bakın olmayacak. E iki numara olmayacak. Bakın tek bir şık kaldı. bir ile üç. A B C üçgeni eşkenar üçgen olmaz. Çünkü B C bakın A B'den büyük olduğunu vermiş. Bu kesinlikle yanlış.
B D A C kenarının kenar ortayı olamaz çünkü yine kenarlar eşit olmadığı için ikizkenar üçgen olma durumu da yok. O yüzden aradığımız cevap Bolu olmuş olacak. Evet, geldik sekizinci soruya. Bakın yukarıda şekil birdeki bir lunaparkta bulunan sekiz metre çapında döner salıncak verilmiş. Salıncağın zincirinin uzunluğu on yedi metre. Şekil birde salıncak çalışmazken Aslı ve Kerem arasındaki en kısa uzaklık sekiz metre. Yani o zaman şurada şunun e, çapını biz sekiz metre olarak düşünebiliriz. Bu daireseldir çünkü. E, salıncak şekil ikide gösterdiği gibi tam performans çalışırken her ikisi de yerden dokuzar metre yükseliyorlar. Buna göre Aslı ve Kerem'in şekil ikide birbirine en uzak oldukları anda şekil bire göre birbirinden kaç metre daha uzaklaşmış olurlar? Daha dediğine göre aradaki farkı soruyor bu ikisi arasında. Bakın şurası on yedi metreymiş. Şurası bakın sekiz metre. Şöylece sekiz metre. Bakın ben şuradan şöyle bir e, Pisagor bağıntısı oluşturabilirim. Aslı ile Kerem arasındaki en kısa uzaklık yine sekiz metre. Şimdi şurası dokuz metre ise on yediden dokuzu çıkardığımızda şurası sekiz metre olur. Bakın burada sekiz, on beş, on yedi üçgeninden burası da on beş olmuş olur. Aynı şekilde burası on yedi, burası sekiz, o zaman burası yine on beş olmuş olur. sekiz, on beş, on yedi üçgeni var çünkü. Şurası da sekizdi. O zaman ben bu üçünü topladığımda bakın şurası otuz sekiz metre olur. Burası sekiz metreydi en kısa uzaklık. O zaman otuz sekizden sekizi çıkardığımızda otuz metre olur aralarındaki fark, yani aradığımız cevap Ceyhan olacak. Yani burada sekiz, on beş, on yedi üçgeninden bakın bir mantık kurup oradan cevabı e, bulabiliyoruz. Evet sevgili öğrenciler, geldik dokuzuncu soruya. Bakın e, Minyatürk Müzesi'nde bulunan şekildeki yapının içine ebatların uzunlukları verilen dikdörtgen şeklindeki kapının içi, içinden geçilecek ayna yerleştirilecektir. Buna göre görevlinin kullanabileceği ayna yukarıdaki ölçüde verilenlerden hangisi ya da hangileri olabilir diye soruyor. Böyle sorular bakın çok çıkıyor. Bizim buradaki bu kapının en geniş uzunluğu köşegen uzunluğudur. Yani burası sıfır virgül beş metre, bura bir virgül iki. Hani bu da virgülden kurtaralım. beş, on iki, bakın on üç üçgeninden şimdi virgülü koyduğumuzda bir virgül üç metre en fazla olması gerekiyor.
Bakın hemen iki numara gözüme çarptı. bir virgül otuz iki bir virgül üçten ya da otuzdan büyük olduğu için iki numara bakın kesinlikle giremez. O zaman ikinin olduğu şıkları hemen eliyoruz. Şimdi bir ile üç bakın ikisinde de var. O zaman dört numaraya bakıyoruz. bir virgül üçten bakın bir buçuk büyük. Buradan sokamazsınız ama bir yirmi beş küçük. Kısa kenardan bu kapıya e, koyabilirsiniz. O zaman aradığımız cevap Denizli olmuş olacak. Evet sevgili öğrenciler, geldik onuncu soruya. Bakın yukarıdaki şekilde kapalı ve açık halleri verilen yük kaldıracı uzunlukları iki metre olan birbirine eş altı adet çelik çubuğun uç noktaları ve orta noktalarının birbirine bağlanması ile oluşmuştur diyor. Bu kaldıracın oluşturabileceği en fazla yükseklik şekil ikide gösterilmiştir diyor. Buna göre bu kaldıraç bir yükü en fazla kaç metre yüksekliğe kaldırabilir? Şimdi A B ile C D uzunluğu arası iki metre ise bakın ben buralara birer metre diyebilirim. Şuralar bir bir. Burada bakın dik üçgen meydana geldi. bir bir ise Pisagor'dan direkt buranın kök iki olduğunu söyleyebiliriz. Ya da şu şekilde bölersek bize aslında şuraları lazım. Şu şekilde şuraları lazım. Bakın o zaman bunlar eşit oluyor. O zaman burası kök iki bölü iki oluyor bakın. Şu bir tane uzunluk kök iki bölü iki. Burası tam bir, bakın burası yarım bir üçgen. Burada tam bir eşkenar dörtgen var. O zaman buranın uzunluğu direkt kök iki olur. Buranın uzunluğu da direkt kök iki olur. Buranın uzunluğu yine yarım olduğu için kök iki bölü iki olur. Bakın kök iki bölü iki nereden geldi? Burada ikizkenar üçgen olduğu için ben bunu buradan dik indirdiğim zaman kenar ortay meydana geliyor. Bura kök iki bölü iki, bura kök iki bölü iki, burası da yine aynı şekilde kök iki bölü iki oluyor. Üçü birbirine eşit olmuş oluyor. Şimdi bunları toplayacağım. Şu ikisi iki kök iki yapar. İki tane yarım kök iki bölü iki de bir kök iki yapar. O zaman topladığımızda bunun yüksekliği en fazla üç kök iki olabilir. Yani aradığımız cevap Denizli olacak. Evet, geldik on birinci soruya. Bakın Mahmut öğretmen sınıfı aşağıdaki uzunlukları verilen tahta çubuklar getiriyor. Mahmut öğretmen öğrencilerinden aşağıdaki işlemleri yapmalarını istemiş. üç tane çubuk alın. Çubukları ucuca ekleyerek üçgen oluşturun. Buna göre öğrenciler aşağıdaki uzunluklara verilen çubuklardan hangisini kesinlikle kullanamazlar diye soruyor. Şimdi biliyorsunuz üçgen çizme şartımız var. Ee, Üç kenardan iki kenarın uzunluğu üçüncü kenarın toplamından büyük, farkından da küçük olmak zorunda. Şimdi burada bakın hangisi kesinlikle kullanılmaz demiş. on beşi ele alırsak, mesela on beşi ele alırsak on üç ve on dört ile beraber kullanabiliriz. Çünkü on üç ile on dördün toplamı bakın yirmi yedi, on beşten büyük. O zaman bu olabilir. onu da kullanırız. Bakın dokuz, on, on biri ele alırsak ya da on, on bir, on ikiyi alabiliriz ya da sekiz, dokuz, onu ele alabiliriz. O zaman bu da kullanılır. beşe geldiğimizde bakın bu da kullanılır. üç, dört, beş ile bir üçgen oluşturabilirsiniz. dört, beş, altı ile de bir üçgen oluşturabilirsiniz. Ama biri aldığımızda bakın iki ile üçü alsak bir ile ikinin toplamı üçe eşit oluyor. Yani bir santimetreyi kullanamayız. Aradığımız cevap Adana olmuş olacak. Evet sevgili öğrenciler, geldik on ikinci soruya. Bakın yukarıda cisim bir ayrıtın uzunluğu kök iki birim olan eş küplerin birleşmesiyle oluşmuştur diyor. Buna göre A B uzunluğu kaç birimdir diye soruyor. Şimdi burada bakın şurada bir dik üçgen oluşturabiliriz. Bakın şöyle ve şu şekilde bir dik üçgen oluşturabiliriz. Şu şekilde bir dik üçgen oluşturabiliriz. Bir de burada bir dik üçgen var bakın. Yani bizim şu uzunluğa ulaşabilmemiz için, şuna ulaşabilmemiz için önce şurayı bulmamız lazım. Buraya da y diyelim. Y'yi bulmamız lazım. Sonra burası da zaten doksan derece. Şurası kök iki. Buradan da x'e ulaşabiliriz. Yani planımız bu şekilde olacak. Bakın şurası her bir uzunluk kök iki birim olduğu için iki kök iki. Şurası bir, iki, üç, dört tane olduğu için dört kök iki. O zaman y'nin uzunluğunu bakın şurada y kare eşittir iki kök ikinin karesi sekiz artı dört kök ikinin karesi otuz iki. Y kare eşittir kırk. Buradan y eşittir kök kırk olarak bulabiliriz. Yani y'nin cevabı kök kırk. Şimdi de kök kırk ve kök ikiyi kullanarak x kare eşittir kök kırkın karesi kırk, kök ikinin karesi de iki. O zaman x kare eşittir kırk iki. Karekök içine aldığımızda x eşittir kök kırk iki cevabına ulaşabiliriz. Yani aradığımız cevap Denizli olacak. Evet sevgili öğrenciler, geldik on üçüncü ve testin son sorusuna. Aşağıda birer aygıtları eşit uzunlukta olan üç dikdörtgen prizma şeklindeki mermer blok üst üste konularak bir yapı oluşturuluyor. Bakın burada Bütün uzunlukları vermiş. Bize diyor ki çizilen çizgilerin toplam uzunluğu kaç metredir? Yani biz şu uzunlukları bakın bulacağız. Şimdi önce şurayı bulmak istersek şura iki yüz kırk, şura yetmiş ise bakın bunların E B O B'ları on. yedinin on katı, yirmi dördün on katı, yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeninden şuranın iki yüz elli santim olduğunu söyleyebiliriz. Burayı ise bakın şu üçgenden faydalanacağız. Bura doksan ise burada doksan. Şuraya üç yüz altmıştan iki yüz kırkı çıkarırsak yüz yirmi kalır. Bakın bunların E B O B'u da otuz. Bu üçün otuz katı, bu dördün otuz katı. O zaman burası beşin otuz katından yüz elli santimetre olmuş olacak. Üçüncüsü için bakın şuradan şöyle indiriyorum. Şu uzunluğu bulmam lazım. Bakın bura yüz elli ise şu karşısı da yüz elli. Bakın burası da üç yüz altmış. Bunların E B O B'una baktığımızda yine otuz olduğunu söyleyebiliriz. Bakın bu, e, beşin otuz katı, bu on ikinin otuz katı, beş, on iki, on üç üçgeninden bu da on üçün otuz katı üç yüz doksan olmak zorunda. Şimdi bunların toplamını soruyor. O zaman iki yüz elli, yüz elli ve üç yüz doksanı bakın topluyorum. sıfır, on dokuzun dokuzu elde var bir, üç, dört, üç de elde yedi. Aradığımız cevap yedi yüz doksan santimetre. Metre olarak sorduğu için de yedi virgül dokuz metre ile B seçeneği olmuş olacak. Böylece on üç soruluk bir testimizi daha bitirmiş olduk. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar dilerim.